Yanlışa tövbe yapılır.
Yani kendiyle buluşmuş bir anlamda, yalan olmayan.
Yani kendiyle buluşmuş olanın yalanı yok.
Evet.
Yani ihlasın karşıt, her şey karşıtıyla bilinir.
Evet.
İhlasın karşıtı yalan.
Evet.
Yalansız olmak yani. Peki, dine girişin ilk aşaması bu. Yalansız olmak. İhlas neyi doğuruyor? İslam'ı doğuruyor. SLM'den türetilmiş. İslam, teslim olmak. Neye teslim olmak? Dışarıda herhangi bir şeye teslim olmak. Hayır. Kendi özüne. Yani ihlas üzere teslimiyette olmak. İhlas üzere teslimiyette olanda eminlik ortaya çıkar. İman çıkar. O zaman ihlas, İslam, iman. Şimdi ihlas elimizde. Yalansız olmak kendi gayretimizde olur. İslam da teslimiyette kendimizdeki bu şeyi halis muhlis olmanın değerini bilmek anlamında kendiyle barışık olmak demek kısaca. Teslimiyet, İslam falan hepsi kendiyle barışık olmak. Kendiyle barışık olduğun zaman bilinçlisin. İhlas da bebek. İnsan ihlas üzerine demek bebek demek. Ama çocuk oluyorsun, kendinden ayrılıyorsun. Söz, çevre falan. Sonra kendine dönüyorsun farkındalıklı, bilinçli. Demek ki bilinçli ihlasa İslam denir. Kendiyle barışık olmak. Ya insan kendiyle barışık, yani insan kendine düşman mı? Evet, aduvvun mubin diyor Kur'an. İnsan kendine apaçık düşmandır. Ya apaçık düşman olduğun kendinle barış. Barıştığın zaman bu ikisi elimizde. İhlas, İslam elimizde. İman elimizde değil. Serhan, çok ilginçtir. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bugün direkt damardan geldi. Sohbet öyle geldi. Ben bir şey yapmadım yani. Öyle doğdu. Şimdi diyor ki birileri gelmiş Resul-i Ekrem'e demişler ki dininizi bize anlatır mısınız? O da anlatmış. Ya çok beğendik demişler, ne güzel. O halde biz de müminlerden sayılırız değil mi? Resul-i Ekrem de şaşırıyor. Aa, yani ne desin şimdi? Tamam dediler. Kabul ettiler. Evet, siz de müminlerdensiniz demesi gerekir. Ama buradaki ayrımı anlayalım diye vahiy geliyor Resul-i Ekrem'e. De ki hayır, siz ancak İslam olduk diyebilirsiniz. İman daha kalplerinize yerleşmedi. Ha, bakın İslam olmak elimizde, iman elimizde değilmiş.
Evet.
Peki iman elimizde olmayan o şey, iman kalplere yerleşmekle ilgili bir şey. Zihinsel değil. İslam zihinsel. Yani bir takım kuralları kabul edebilirim, sizinle barışı yapabilirim, imza atarız, barış yapabilirim. Ama innemel mu'minune ihvetun. Ancak birbirinden emin olanlar kardeştir. Birbirine teslim olanlar değil. İslam olanlar kardeş değil.
İman edenler kardeş. Yani kalben bağlananlar. Kalp üzere birlik yapanlar. Ancak onlar mümindir.
Musahiplik gibi.
Musahiplik buradan çıkıyor. Ne güzel söyledin. Musahiplik bu. Çünkü onlar iman edenler sohbetten doğarak sahabi-i kiram olurlar veya eshab-ı suffa olurlar. Zahir batın. Ondan sonra birbirlerine artık şüphesiz ihlas üzere birbirlerinden emin olurlar.
Emin olurlar. Emin olurlar.
İşte bu emin, Muhammedül Emin dediğimiz şeyin, hakkaniyetin insanlardaki tecelli ve tezahürü.
İyi mi?
Şimdi böyle büyük bir öğreti, böyle büyük bir hikaye var elimizde.
Var.
Evet. Şimdi bu bütün kültürleri kapsıyor.
Tabii.
Sembol dediğimiz işte bu yara yapan kelam, hatırlanan kelam, efela tezekkerun, üzerine düşünülen kelam, efela tefekkerun. Hem fikredebiliyorsun hem zikredebiliyorsun. Böyle bir kelam. Ama o kelam ancak sahabe diye söylenen sohbet ve muhabbetten doğuyor. Muhammed Nebi'nin çevresindeki ona ve birbirlerine ilahi kelam üzerinden iman edenlere innemel mu'minune ihfe, ahiden geliyor. İhvan kardeş. Kardeştirler. Evet. Ama aynı zamanda sahabidirler. Sahabi sohbetten doğuyor ama sahiplenmeyi içeriyor. Birbirlerini sahiplenenler, musahip olanlar, sohbetten doğanların yaptığı bir şey. Peki sohbet kelimesi herhangi bir konuşmayla farkı var mı? Yani conversation diyebilir miyiz? Ya da konuşma, orada konuştular. Ama biz kahve sohbeti falan genellikle alışık olduğumuz için toplumda sohbet edelim kahveye, dedikodu yapalım mı sohbet diyoruz. Hayır.
Lakırtı değil yani.
Değil. Çünkü sohbet kelimesinin içinde muhabbet var. Muhabbetsiz sohbet sıra konuşmadır. Muhabbet, ilahi muhabbet. Herhangi bir beşeri bir sevgi, aşk falan değil. İlahi muhabbetin ortaya çıktığı şekilsiz, şemalsiz, menfaatsiz, riyasız bir sevgi. Buna Grekler agape derler. Şeyde de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın o son akşam yemeğine agape denir. Agap sofrası denir. Bu ilahi şeyin, yani muhabbetin, sohbetinin olduğu ortam. Bu bir sofra işte. Sofra bu. Orada ilahi şarap içilir. İsa Aleyhisselam'ın sofrasına bakın, orada ilahi şarap. İlahi şarap dediği bütün Bektaşilerde, diğer tasavvuf ehli de meyhane der, şarap der. Değil mi? Bunu sıkça sık mey der, hatta
Meyde tabii.
Dem der.
dem der. Yani nedir bu? Ne? İşte bu demlenme, sohbet, muhabbet içeren kelam. İlahi kelam insanı sarhoş eder.
Çok yaşadık eyvallah.
Evet. Sohbete giren bir müddet sonra zihinsel takibini yitirir ve orada doğan muhabbetle bir şeye girer, bir hale girer.
Şimdi bu halden sohbetle bu hale girenler defalarca bunu yaşadıklarında bu yerleşir. Kalplere yerleşir. Yani artık zikretmeden de oradadır.
Huy haline geliyor.
Huy halde ahlak bu demek. Huy, hulk demek. Çoğulu ahlak. Şimdi biz bugün ahlaklı ahlaksız bir takım kurallara uyan uymayan diye anlatıyoruz. İmandan sonra ikan geliyor. İkan.
Bu çok enteresan bir ikan.
İkan, evet. İkan, yakin hasıl oluncaya kadar Rabbe ibadet edin ayetinden çıkıyor. Bakın ibadetin bir şeyi var, sonu var.
Ama burada ucu açık yani. Olana kadar. Sen devam et.
Ama hayır, devam et. Ne bir zamanı var.
Ne zamana kadar?
Sonsuz cevap değil. Rabbe yakin hasıl olunca.
Demin Ali abinin durduğu gibi yani.
Evet. Şimdi o yakin olma, mutmain olma işte. Doyuma geldiğin zaman bir daha yemek yemezsin.
Evet.
Mutmain olan insan artık aguş olur. Asude olur. Kendiyle baş başa, hak ile hak olur. Orada artık ikiliye çıkmaz ki ibadet etsin, ikiliye çıkmaz ki yemek yesin ya. Doymuştur. Dolayısıyla bu şeyler çok zevkidir. Bunların bu zevke, bu irfana ulaşmayanlar için örtülüdür, perdelidir. Dolayısıyla bu perdeleri kaldırabilecek bir seyri sülük gerektirir. Ve bu içe doğru bir seyahattir. Dışarı doğru bir seyahat olmadığı için içeride de karanlıkta başlıyor seyahat. Gözünü kapat, karanlık. Oradan seyahat karanlık başladığı için bir ışık lazım.
Leyle.
Bir ışık tutan bir fener, bir diyojen lazım senin önünde. Fenerle gitsin de sen de peşinden git diye. Değil mi? O ancak o öyle açılır bu kapılar. O çilingir o zaman gizlidir. Çilingir açtı, sen çilingiri görmezsin, kapı açılmıştır. Evet. Şimdi dolayısıyla ikan, yakin hasıl olması diyor. İhlas ile başladık. İslam ile barıştık kendimizle. İman kalbimize yerleştiyse, emin olduysak, mutmain olduysak, o zaman ikan Rab'le buluşma.
Yakinde tenezzül var değil mi efendim? Yani Rabbin tenezzülü.
Rabbin tenezzülü, kulun Rab'be yaklaşması.
Yaklaşması.
Buna rucu diyoruz buna.
Çabası. Hani bir yere kadar kesbedersin sonra vehbederler.
Vehbedilir.
Bu
İşte o kesp şeyi yakin hasıl oluncaya kadar.
bitiyor, vehb başlıyor.
Oraya kadar çalışıyoruz. Kesbediyoruz. Ne demek? Çalışıyoruz. Yani ibadetlerimizi yapıyoruz, iyi insan olmaya çalışıyoruz, şunu yapıyoruz falan.
Salih amel yapıyoruz hepsini. Tamam.
Salih. Ama yakin hasıl olup olmadığını biz bilemiyoruz. O zaman yakin, ikan, ikan nuru dediğimiz yakin hasıl olması demek, Rab'den bize bir işaretin gelmesi lazım. Bununla ilgili bir ayet var. Evet.
Ya eyyühellezine amenu diye başlayan ayetler var. Malum imandan söz ediyor. İşte ya eyyühel kafirune dediği zaman küfürden, kapalılıktan, örtülülükten söylüyor. Efendim müşrik dediği zaman şirkten, ayrılıktan, bipolariteden, filan, parçalılıktan filan söz ediyor. Ama bir de ya eyyühen nefs mutmainne. Ya eyyühel nefsi mutmainne.
Mutmain olan.
Ey mutmain olan nefs, ey doyuma gelen nefs, yani iman.
Hitaba bak.
O zaman ona hitap ediyor. Şimdi bu söz, mesela Kur'an-ı Kerim'de hitap muhatap ilişkisi vardır biliyorsun. Bu söz herkese değil. Ey kafirler dediğin zaman kafir kendisini bilir. Yani tamam beni çağırıyor. Müşrik, ey müşrikler dediğimi kafir der ki beni çağırmıyor, onu çağırıyor. Değil mi? Ey ihlas sahipleri, ey işte iman edenler, ey karşı isyan edenler, onlar kimlerse onlar. Şimdi her ayet herkese değil. Ey nefsinden emin olanlar dedi mi kimlerse onları çağırıyor. Şimdi onlara diyor ki ya eyyühel nefsil mutmainne irci ila rabbike. Rabbinize dönebilirsiniz siz. Kim Rabbe dönebilir? Mutmain nefs.
Ruhsat verdi.
Ruhsat ona. İrci ila rabbike raziyeten marziye. O senden razı, sen ondan razı. Velayet mertebesi. Sen ondan razı, o senden razı olarak irci ila rabbike raziyeten marziye fetduhulu fil ibadi fetduhulu cenneti. Gir abidlerin arasına, gir abidlerin arasına, sohbet ehlinin arasına gir. İşte cennet orası. Ama buna irfan cenneti diyoruz. Cennet 8 cennet. Bahçe cenneti var, Firdevs cenneti var değil mi? Nimet cenneti var, cenneti naima. Evet evet ama bir de sohbet, muhabbet, yani irfan, ariflerin cenneti.
Arifan cenneti.
Onun için Niyazi Mısri Hazretleri bilirsin. Ne diyor? Bugünden cennet-i irfana girenler yarınki huri gılmanı neylerler? Ama onlar cennet-i irfana girmeyene de huri gılman sevdası lazım. O da onun peşine gidecek.
Yemiyor.
Öteki köşk peşine gidecek. Öteki, yani herkesin arzusu yerine geldiği zaman cennettedir. <laughs> Benim efendim derdi ki oğlum köylüyü saraya götürsen o ıstırap içindedir.
Evet.
Cennete götürdüm zannedersin. Orada hangi çatalı tutacak, hangi balığı neyle yiyecek onu bilmez de cehenneme girer.
Evet.
Ondan sonra boşuna, boşuna siz her şeyi herkese verirsek mutlu olacak zannediyorsunuz.
Ya.
Bu böyle değildir. Diyor.
İkan nuru, Rabbe yakin hasıl oldu.
Garim.
Kavuştu. O razı, o razı oldu.
Cebrail.
Ne oldu? Beşinciye geldik. Aslında İslam'ın temel beş şartı bu.
Bu değil mi?
Beşinciye geldik. Beşinci ne? İhsan. İhsan nuru insanın kesbiyle elde edilecek bir şey değil. Alacaklı değiliz. Ben ibadet ettim, onu hayırları işledim, bunları yaptım, Rabbim de bana bunları verecek filan, ben alacaklıyım. Hiç öyle bir alacağımız yok. Çünkü varoluşsal bedelimizi ödemedik ki. Var olmamıza bir bedel ödedik mi? Peki nasıl alacaklıyız? Candır hakkın bedeli. Candır hakkın bedeli olacağız. Biz aslında canımızı dahi borçluyuz. İşte ihsan güzellik nuru. Onun için ben o şeyi ilk ismi öyle ondan düşünmüştüm.
Hmm.
İnci Mercan Avcılar'ın oradan düşündüm.
İnci Mercan abi. Eyvallah.
Çünkü orada şey var. İki denizi salıverdik ayet-i kerime. İki denizi salıverdik. Kavuşurlar ama karışmazlar. Arada berzah var.
Maracül Bahreyn.
Evet, Maracel Bahreyni el Tekyan malum. Arada berzah var. Ama her iki deniz, biri tatlıdır, tatlı suyu, öbürü tuzlu sudur diyor. Ama her iki denizde de inci mercan var. Şimdi bunun marifet ehlindeki karşılığı bu iki deniz risalet nuruyla velayet nuru. Yani velayet nuru İmam Ali ile geliyor. Risalet nuru Resul-i Ekrem'le geliyor. Onlar kavuşur ama karışmazlar. Çünkü arada bir berzah var dediği Fatımatüz Zehra. Fatımatüz Zehra hem risalet nurundan hem velayet nurundan gelen o çift nuru, zinnureyni doğurur.
Hasan Hüseyin.
Hasan ve Hüseyin'dir onlar. Hz.Hasan Aleyhisselam incidir. Barışın elçisidir.
Ya.
Evet. Hz.Hüseyin Aleyhisselam fedai candır. O aşkın şeyidir. O mercandır. O kırmızı. Beyaz değil o.
Verdi.
O barış değil. O fedai can içinde oradadır. O nedenle ikisinin de isimleri Hasan ve Hüseyin ihsandan gelir.
Hüsnü. Evet.
İlahi bağış olan güzellik. Allah'ın güzelliği barış ve aşktır. İşte İslam beş şartını marifet ehli böyle okuyor.
Bu zevkle.
Sadece bu beş şart, böyle beş şart sadece bu değildir.
Eyvallah.
Yani meratibi ilahi dediğimiz nefs meratibinde her aşamada bir beş var.
Evet.
<laughs> Var. Bu marifet ehlinin beşi.